Evet, Slender serisine başladık. Slender oynayacağız. Slender oynayacağız. Slender. Fatih yanımda.
Ben de buradayım.
Yine kağıt arayacağız, korkacağız.
Çok uğraştık bunu çekmeye ama her seferinde ekran kırıldı.
Olmadı, olmadı.
Özellikle benim.
Olmadı. Olmadı.
Veya klavye kırıldı.
Ya da Slender.
Bu oyunu oynayayım derken 3 tane klavye kırdım.
Aa, hay hi hoy hi. Ya zıplama niye yok Slender'da? Slender The Arrival çıkacak ama.
Çinli.
Hay şin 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 ya. Oh.
Ben bir kere burada ölmüştüm, çok iyi hatırlıyorum.
Benden daha iyi hatırlayamaz.
Lay lay lom.
Ben bunu oynamak istemiyorum ya. The Prison. Altta linkini atarım.
S. Abone olmayı, subscription almayı unutmayın.
Subscribe olun, subscribe olun, subscribe.
Subscription ne abi ya?
Sub, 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 sub.
Fail. What the fail? Bildiğin fail.
Fail ne ya?
<laughs>
Subscribe olun.
Lay lay lom.
Slender bebeğim. Gel su makinenin markasını soracağım. Sokacağım ne?
Men in Black 3.
Soracağım, soracağım. Man in Black. Siyah giyen adamlar. Ben buraya girmek istemiyorum.
Bir kere bile not bulamadın, yuh ya.
Abi 3 notu geçebilirsem.
Kazma.
3 notu. Abi telefonda bunun uygulamasını yükledim. Oynuyorum. Yok böyle bir şey. Bu kadar basit bir oyun olamaz. 5 dakikada bitirdim oyunu.
Burada bir şey yapsak mı? Donanım böyle. Donanım haber değil de yani donanım. Nasıl desem.
Reklam verme oğlum.
Ya reklam <laughs> onu anlamadım.
Reklam verme.
Şey inceleme.
Ben şuradan bir dönsem.
İnceleme yapsak mı biz?
Olabilir.
Ama yoğun istek olmaz sanırım ona ya.
Abi Slender dalga geçiyor bende. Not niye yok?
Bu arada sürprizimiz var, söyleyelim mi Kerem yoksa?
Ne olduğunu ilk bana söyle, ondan sonra. <laughs> Ya biliyorum da.
<laughs> Şey ya, anladın sen.
Ha, aa, o, ha. Evet, evet.
Söyleyeyim mi?
Aa.
Yok, sürpriz olsun.
Sonra Slender videosu boşa giderse sürpriz de boşa gider. Abi not bulursam Slender gelecek.
Aynen.
Ki ben not bulmak için oynamıyorum, Slender için oynuyorum.
Yüklerken Slender yaması şey yüklenmemiş galiba, Slender yok.
Harbiden Slender yok. Şimdi Slender arkamda olursa.
Ay, gentleman.
Ha.
Ben gentleman'im.
PewDiePie'yi takip ediyorsunuz. I am the gentleman. Oh, kedi tedavisi vardır onun, çok güzel.
<laughs>
Oh. Orada çıksaydı var ya. Yani abi not ve Slender eklentisini yapmamışlar. Sadece dolaşıyorsun.
Yok be. Olmuyor.
Abi burada Slender çık. Ha.
Abi Slender çıkacak yere git. Allah aşkına. Ya krem kazma.
Kazmayayım oğlum ya, ne yapayım?
Veya yine krem kazma.
Ya da
Krem kazma.
şimdi burada Slender ya çıkmaz ki şu anda Slender.
Dedem miydi lan o?
Dan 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 na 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 na. O o o o o.
Sen. Allah belanı. Abi oraya gitme bak.
Bam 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 bam. Na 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 na. Arkamı döndüğümde arkamda oldu. Dönüyorum Fatih. Dönüyorum.
Ben olsam şu an ölmüştüm.
Hey Slender, what's up man? Ha? Ha?
Ben centilmenim.
Senin lanet olsun.
Centilmenler korkmaz.
Ah, Slender.
Centilmenler sakin olur.
Ne oldu lanet olası? Slender burada çıkmaz. Yok abi ya. Slender baba.
Bu Slender'ın sakalı neden yok lan?
Slender. Ne oldu abi sana?
Acaba erkek değil mi?
Aa. Ekran kalınca herhalde.
Bence erkek değil Slender var ya.
Abi Slender'ın Smokey'nin markasını hep merak etmişimdir.
Kilo.
Yok lan, bizim cumartesi pazarında da aynısı var.
<laughs>
Abi bir not bulmam lazım. Oh! Not!
Fotoğraf bulduk. <laughs>
Not! Fotoğraf not yani orijinal.
Oha.
Orijinali not.
Bir dakika, bir dahaki hücreye giriyoruz ve Slender oturarak tuvaletini yapıyor.
Aa.
<laughs>
Yok lan, çok uzun. Boyu çok uzun oğlum. Yapamaz.
Lan.
Ya Slender, birden çıkmazsan sevinirim arkadaşım.
Arkana.
Abi sus ya. Birden çıkmazsan çok sevinirim. Bak birden çıkma, arkamda yürü.
İkiden çık.
Lanet olsun. Lanet olsun adamım.
Ne yaptın senin pislik zenci beyaz?
Tuvaletin içinde var mısın? Slender. Of. Slender. Neden klozete not saklıyorsun?
Not. Fotoğraf. Fotoğraf.
Fotoğraf.
Telegraf.
Fonograf.
O değil abi, ben şey aldım.
O değil de orada Slender vardı ha.
Slender'ın giydiği kravatı. Bugs Bunny ile.
Tabii oğlum.
<laughs> Çocuk kravatı.
XXX Slender Reis iz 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 iz.
Tiker.
Ve bam. Abi sen de bizimle dalga mı geçiyor lan?
Neydi lan? Abi öldü. Acayip öldü. Acı verdi.
Nerede?
Üzdü abi.
O üzdü. Üzdü. Notu boş ver. Ama bu arada Slender'ın elleri mi kıvrılmış?
Gitmek istiyorsan yani meraklıysan.
Sorun yok. Abi ben niye korkmadım hiç?
Dediği an korktu. Çok saçmaydı.
Yumurta kafa. Aa, üzdü.
Dede.
İzlediğiniz için teşekkürler. İki fotoğraf.